Kurucusuyum. Arada sesim gelip gidiyor, pardon kusura bakmayın. Kafam hareket edince sesim de çıkmıyor galiba. Aynı zamanda da girişimlerle çalışıyorum. Teknoloji ve yaratıcılık üzerinde, özellikle marketing tarafında birçok startup'la çalışıyorum. Birkaç tane de kendi startup'ım var. Bugün burada anlatacağım projelerden bir tanesi Refabric. Bu benim de kurucusu olduğum bir yapay zeka moda startup'ı. Ondan da bahsedeceğim. Bugünkü konuşmamızda daha teknolojinin ve yapay zekanın modayı nasıl etkilediğini, hangi alanlarda bu teknolojilerin kullanıldığını, ne tarz fikirlerle bu teknolojilerin kullanıldığı üzerine size 10 tane farklı örnek göstereceğim. Her örnek moda alanında farklı bir tarafa oynuyor ve yapay zekanın farklı özelliklerini kullanıyor. Yapay zekanın bu dönemde bu kadar önümüze çıkmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi ChatGPT gibi platformların bunu son kullanıcıya indirmiş olması. Yani hepinizin cep telefonunda ChatGPT app'i var ya da ChatGPT sitesine giriyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Ve şu an gerçekten AI ile ne yapılabiliri deneyerek görebiliyorsunuz. Böyle olduğu için, son kullanıcıya indiği için markalar da tüketiciler de çok hızlı bir şekilde hayatlarının içine yapay zekayı sokmaya başladılar. Bugün ChatGPT'nin ve rakibi olan modellerin geldiği yere baktığımızda son çıkan O versiyonuyla, 4o versiyonuyla reasoning dediğimiz, yani mantık, belli bir deduction yaparak bir sonuca varma özelliklerini eklediler. Bu da ne demek? Sizin sadece söylediğinizi anlamıyor, söylediğinizden de anlaması gereken bir alt anlam varsa ya da detaylar varsa onları da kendiliğinden düşünüyor demek. Ne demek bu? Ya ben işte şöyle bir oyun yapmak istiyorum dediğin zaman o bunu şey olarak anlıyor işte. Bir oyunun tasarımı olması lazım, bir oyunun kodu olması lazım, bir oyunun müziği olması lazım, bir hikayesi olması lazım. Ve ona göre size sorular soruyor, sizi yönlendiriyor. O yüzden de şu anki sistemler daha iyi çalışıyorlar. Peki bizim içinde bulunduğumuz moda sektörü, tekstil sektörü bunda nasıl etkileniyor? Bununla ilgili örnekler üzerinden anlatacağım. Bence çünkü örnekler her zaman kafayı daha net çalıştırıyor. İlk startuplardan bir tanesi 3D Look. Bu startup'ın yaptığı şey sizin kullanıcıların vücut datasını toplayan ve bunları saklayan, bu şekilde de bir web sitesinden başka bir web sitesine gittiğinizde tekrar hangi beden bana olurdu anlamak zorunda kalmayacağınız bir sistem geliştiriyorlar. Bunu nasıl yapıyorlar? İki tane fotoğrafla. Siz bir önden bir yandan iki tane fotoğrafınızı veriyorsunuz. Yapay zekayı kullanarak sizin boyunuzu, vücut ölçülerini %90-95 civarında doğrulukla tahmin edebiliyor.
Mesela şuradan gösterelim. Mesela burada bu kendi geliştirdikleri hardware ile yaptıkları sistem. Eğer sadece fotoğrafla değil de kendi geliştirdikleri teknolojinin tamamını kullanmak istiyorsanız AI ile geliştirilmiş bu composition tracking dedikleri şeyi yapıyor. Bu da nedir? Vücudu çok daha detaylı tarayıp senin işte postürün, duruşun, sağ tarafındaki kaslar daha az gelişmiş, sol tarafındaki kaslar daha çok gelişmişe kadar birçok şey söyleyebiliyorlar. Ve hani use case'lerine baktığımız zaman da made to measure dediğimiz, perfect fit dediğimiz şeyi anlamak için de direkt buradan zaten şimdi satış detaylarına giriyor ama perfect fit dediğimiz şeyle de siz bu app'in içine giriyorsunuz, iki tane fotoğrafınızı veriyorsunuz, sizin beden ölçülerinizi çıkarıyor, size bir iki konfirmasyon soruyor, belki bir iki tane markada giydiğiniz bedeni soruyor. Arkasından diyor ki tamam, ben senin bedenini anladım. Ondan sonra bu datayı siz isterseniz markalarla paylaşabiliyorsunuz. Ne demek bu? İşte benim diyelim Ralph Lauren'de, Polo'da, işte Calvin Klein'da, işte Levi's'ta online hesaplarım var. Levi's'tan bir şey alacağım. Eğer Levi's'ın sitesinde bu data varsa Levi's benim bedenimi biliyor oluyor. O zaman da sistem otomatik olarak bana şey diyebiliyor işte merhabalar Alemşah Öztürk. Sizin bedeninize uygun şahane bir kot geldi. Görmek ister misiniz? E şimdi ben artık bu benim bedenime olur mu olmaz mı diye dert etmek zorunda değilim. Çünkü beden datam var zaten. O yüzden de ne oluyor? Satışlar artıyor. Ne oluyor? Kullanıcıların iade etme oranları azalıyor. Ne oluyor? Kullanıcılar daha fazla alışveriş yapıyorlar çünkü hepinizin başına gelmiştir. Çok güzel bir siteye girersin. Çok güzel kıyafetler görürsün. Bir gazla alırsın. Sonra şirketin Çinli olduğu ortaya çıkar ve bedenlerin aslında işte orada yazan bedenin 3 alt bedeni oldu yani. Onların X large'ı bizim XS'imize falan denk geliyor. Olduğunu öğrenirsin ve hani o kıyafetler giyilmez. Geri gönderilmeye çalışır, gönderilemez. Ya da yenisini bedenini bulamadığın için alamazsın. Bunların hepsi ortadan kalkıyor. O yüzden ilk startup 3D Look. AI'yı beden ölçülerini anlamak için çıkarmış bir şirket. İkinci şirketimiz Pattern Fast. Buna benzer birkaç tane startup var. Bunların yaptığı şeyler desen yaratma. AI üzerinden istediğiniz kompleksitede, istediğiniz dokuyla, istediğiniz renkle farklı detayda paternler yaratıp, desenler yaratıp sonra bunları farklı kumaşların üzerinde test edip online beğendiğinizi save edebiliyorsunuz. Böyle bir desen, böyle bir malzeme diyebiliyorsunuz. Bunu farklı kalıpların, farklı kıyafetlerin üzerinde deneyebiliyorsunuz. Yani işte böyle bir desen cekette nasıl dururdu, pantolonda nasıl dururdu, şapkada nasıl dururdu? İşte bu desen deri olsa nasıl gözükürdü, kadife olsa nasıl gözükürdü, ketende çalışır mıydı gibi hani işin teknik tarafını da ilgilendiren bütün detayları kontrol ettiğiniz, hatta buna benzeyen bir tane de Türk startup'ı var. Galiba buraya da gelecekler, Mit AI diye.
Onlar da benzer bir şey yapıyorlar. Ve bir yandan da mesela bunlar normalde pattern yanında da technical pack dediğimiz, yani o kıyafetin çizimlerinin olduğu basic pack'i de yapıyorlar. Diğerlerinden farklı olarak. Pattern tarafında dünyada galiba 7-8 tane startup var. AI pattern konusunda, desen konusunda. Ve bunlar bir kısmı daha mesela duvar kağıdı desenleri üzerine specialize olmuş bir şirket var. Bir tanesi daha böyle kıyafet üzerine specialize olmuş şirketler var. Farklı farklı bu konuda çalışan şirketler var. Bir benim diğer sevdiğim platform, fikir, Fetcher. Bu da şu, bu çok iyi fikir. Özellikle böyle alışveriş seven ama birazcık da tembel olan benim gibi insanlar için. Sen kendi alışveriş asistanını yetiştiriyorsun. Diyorsun ki ben şu markaları giyerim. Benim beden ölçülerim şunlar. Ben şu renkleri severim. Şöyle şeylere bakıyorum ama hiç kendime göre bulamıyorum. Gibi sen train ediyorsun. Ondan sonra AI gidiyor internete. İnternetteki bütün alışveriş sitelerini tarıyor. Senin sevdiğin özelliklerde, senin tanımladığın fiyat aralığında, senin tanımladığın bedenlerde uygun olan kıyafetleri sana getiriyor. Sürekli. Yani sen interneti takip etmek zorunda kalmıyorsun. İşte atıyorum sevdiğim bir marka, ben 2 metre bir dev olduğum için her markayı giyemiyorum. Polo Ralph Lauren giyebiliyorum. Mesela Ralph Lauren'de yeni bir şey çıktığı zaman bazen böyle çok güzel şeyler çıkıyor, işte tişörtler, gömlekler. Ama az sayıda üretiyorlar iri insanlar için. Bir sürü iri, iri insan var dünyada. Onlar bitiveriyor mesela. O yüzden de ben mesela o maili görmesem o kıyafeti kaçırıyorum. Sonra zaten yılda 4 kere alışveriş yapabilen bir insan olarak hay Allah alamadım moduna giriyorum. Bütün bunlardan kurtuluyorsun. Tabii bir kadının hayatında bunun çok daha dramatik versiyonları var. O ayakkabı nasıl kaçtı gibi. O yüzden bunların hepsinden kurtulduğun, senin adına bütün siteleri takip eden, bütün çıkan senin söylediğin keywordlere göre işte sneakerları takip et. Dünyadaki tüm sneakerları takip et. 42 numara kavun yeşili sneaker görürsen bana haber ver diyorsun. Sistem, aha buldum Çin'de sana kavun yeşili sneaker hem de 50 dolara. Ama çok da güvenilir durmuyor şeklinde sana bilgi veriyor. O yüzden de bu çok ne diyelim kullanıcının hayatını kolaylaştıran. Gerçekten AI assistant dediğimiz, yapay zeka asistanı dediğimiz konunun en iyi örneklerinden bir tanesi. Yapay zeka asistanları bu arada inanılmaz bir teknoloji ve gelişme gösteriyor şu an. Farklı rollere uygun insanlar, sanal insanlar yaratabiliyorsun şu an. Ne demek bu? İşte ben bir tane asistan istiyorum. Maillerime baksın. Sadece şu konudaki maillerimi bana göndersin, gerisini kendi cevap versin. Mesela bunu yapan bir tane AI asistan hemen kendin geliştirebiliyorsun şu an. Kod bilmene gerek yok. ChatGPT'ye diyorsun ki benim maillerime bakacak ve cevap verecek bir tane asistan yazmak istiyorum diyorsun. ChatGPT sana gösteriyor nasıl yazacağını. Ya da sadece bunun için hazır platformlar var. Influencerlar. Mesela şu an virtual influencer işi patlamış durumda. Bir tane de göstereceğim zaten. İnanılmaz işler alıyor. Tamam.
Üçüncüyü geçiyoruz. Rosie, biraz önce bahsettiğim bu Kore'nin ilk virtual influencer'ı bir kız. Böyle full Gen Z, işte böyle 20 yaşında falan. Kendi Instagram'ı, TikTok'u, Twitter'ı var. Videolar, fotoğraflar paylaşıyor, canlı yayın yapıyor. Gerçek bir insan gibi. Ne diyelim? Bununla konuşuyorsunuz. Ve işte hatta şuradan launch diyelim. Instagram'dan da 175 bin takipçisi var. İşte böyle mesela şimdi bu kız tamamen virtual. Gerçek değil bu. Burada gördüğünüz her şey yapay zeka ile üretilmiş. Yani mesela şunlar, bu gördüğünüz fotoğraflar, arkadaki insan detaylarını falan görüyorsunuz. Yani onu biri çekiyor falan. O gerçeklik hissini vermek için bayağı yapılmış. İşte mesela şöyle videolar falan. Ya burada gördüğünüz gibi bu kız tamamen virtual ve bunu bir Koreli şirket üretti. Şimdi o Koreli şirket bunu geliştiriyor. Şu an 200 bin takipçisi var. Bu nispeten daha yeni bir virtual influencer. Yaklaşık birkaç yıldır dünyanın farklı ülkelerinde bunlardan var. En ünlülerinden bir tanesi bir Amerikalı kız. Amerikalı virtual influencer. Onun böyle 4-5 milyon takipçisi var. Bu işte bir inanılmaz bir şey. Çünkü şöyle düşünün. Hani bir ajans ya da bir marka olduğunuzu düşünün. 100 tane moda influencer'ınız var mesela. Ve her birinin de böyle 300 bin, 500 bin, 1 milyon takipçisi var. TikTok, Instagram. Herhangi bir şeyin lansmanını yapmak çok kolay. 10 tane script yazıyorsun, oturup prompt yazıyorsun. Diyorsun ki ürün şu, şöyle anlatacaksın. Görseller bunlar, videosu bu. Bana bir tane bunu tanıtan video yap diyorsun. Chat Virtual Influencer sana hemen bir video yapıyor. Basıyorsun onu story'den, işte Instagram'dan herkes görüyor. Milyonlarca insan görüyor. Bunun için influencer'a para vermen gerekmedi. Influencer istediğin gibi videoyu çekti, çekmedi. Hiç kontrolün olmadı. Tamamen kontrolün var. Bir tane değil, 5 tane video yapalım. Hiç problem değil. 10 tane fotoğraf koyalım. Hiç problem değil. Sistemden direkt üretip, yazarak üretip şey yapabiliyorsun. Bunun bir ilginç noktası da şu an, daha da ilginç olan noktası, şu an kendi virtual versiyonunu yapabiliyorsun. Ne demek bu? Belli siteler var. Giriyorsun, video yüklüyorsun. İşte atıyorum bir saatlik video yükle diyor bana. İşte konuşurken, hareket ederken kendinin. Ondan sonra işte ses kaydı istiyor 20-30 dakikalık. Ondan sonra senin birebir sanal kopyanı yaratıyor. Ve sonra sanal kopyana promptla yazı yazarak konuşturabiliyorsun. Senin gibi konuşan bir tane video oluyor böyle. Çok komik. Ben yaptım böyle. Bayağı şey oluyor böyle.
Hani bu mindfulness şeyleri var ya, sabahları kalkıp olumlama yapıyor insanlar falan, çılgınlar gibi. İşte bugün çok güzel, bugün inanılmazım, her şeyi başaracağım falan. Tamam, onunla dalga geçmek için kendi virtual versiyonuma bunları söylettiriyorum bana. Böyle böyle şey diyor, bugün çok güzel olacak falan ama kendi de inanmıyor virtual bile olsa. Bayağı komik. O yüzden sizin karakterinizi de alıyor çünkü, eğer doğru eğitirseniz. O yüzden bu virtual influencerlar, virtual humanlar, özellikle modada bütün bu şeyleri düşünün mesela. Bir defile yapmak istiyorsunuz. Yani bundan yaklaşık bir 6 ay sonra böyle ne bileyim 100 dolara falan defile yapabileceksin. Çünkü gireceksin, 10 tane manken seçeceksin. Üzerine kıyafetleri vereceksin. Diyeceksin bir şöyle yürüsünler, bir böyle yürüsünler. Bir işte kameraya karşı şu hareketi yapsınlar. Tanımlayacaksın. Sana direkt bir saatlik video çıkaracak. Fotoğraflar vesaire. Sanki gerçek bir catwalk yapmışsın gibi. Bir defile yapmışsın gibi. O yüzden burada bence çok acayip bir iş var. Bir diğer konu Yes Please. Bu da recommendation üzerine. Biraz önceki asistan arama üzerineydi. Bu da recommendation üzerine. Bunun sistemi nasıl çalışıyor? Kombinleme konusu. İşte şunun altına ne giyeceğim konusu. İşte böyle bir ceketim var. Bu ceketin içine işte beyaz gömlek bir daha iyi gider, lacivert gömlek bir daha iyi gider. Lacivert gömlek giyersem altına ne pantolon giyeyim? O pantolonun altına o ayakkabı olur mu? Yoksa ne gibi bir ayakkabım olsa olur? Ya da benim elimde şu ayakkabı, şu gömlek, şu pantolon var ya da şunlar var. Hangisi hangisiyle kombinleyeyim? Bütün bunları gösteriyor. Daha da iyisi senin evde olan kıyafetlerinle, yani zaten evde olan kıyafetlerinle online kıyafetleri matchlemeni sağlıyor. Ne demek bu? İşte bu pantolonun üstüne bir şey alacağım. Ne alayım? Bunları alabilirsin. Böyle matchlersin. İşte bir de şöyle bir ceketim var. Bu ceketle bu pantolonu giyeceğim. İçine ne alayım? Bak o zaman şu dört renkte, şu dokuda şöyle şeyler alabilirsin. Gibi erkekler ve kadınlar için farklı recommendation sistemleri yapıyor. Mesela şu. Direkt mesela işte bunu beğendiysen bak bunlar da var diye. Ve bu sistemlerin güzelliği şu. Bunlar sadece kendileri platform gibi çalışmıyorlar. Bunlar bizim bildiğimiz, kullandığımız sitelerin içine entegre olacaklar. Ne demek bu? H&M'in sitesinde bu özellik olacak. Sen gireceksin, H&M'den bir şey seçeceksin. O sana diğer H&M ürünlerinden kombin yapacak hemen. Ya da sen diyeceksin ki benim böyle bir fotoğraf yükleyeceksin H&M'in sitesine. İşte benim böyle bir tişörtüm var. Bu koleksiyondan hangi ürün bu tişörtle gider? Diyeceksin, sana diyecek ki bu pantolon süper olur. Hatta şimdi sen alırsan sana da özel indirim diyecek. O yüzden bütün arama, recommendation, bu sistemlerin hepsi değişiyor.
Bir diğer konu, bunların çok benzeri var. Bunlardan farklı farklı göstereceğim. Buna virtual try-on deniyor bu konuya. Virtual try-on da şöyle bir konu, sanal üzerinde deneme yani. Sen online bir kıyafet gördün, üzerinde nasıl duracağını merak ediyorsun. Siteye kendi fotoğraflarını yüklüyorsun birkaç tane. Sonra kıyafetleri seçiyorsun, şılak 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 diye senin üzerine giydiriyor. İşte o ceket benim üzerimde nasıl durur? Böyle durur. İşte şunun üzerine şunu giysem nasıl gözükürüm? Böyle gözükürüm. Hani normalde şey olur ya, arkadaşlarına fotoğraf atarsın. Bunun üzerine bunu mu giyeyim diye. Ha, giyinmiş olarak fotoğraf atacaksın. Yani iki tane farklı fotoğraf atacaksın. Bu mu bu mu diye. Hiç giymene gerek olmadan. Online tarafı için iyi tarafı ne bunun? Eğer küçük bir startupsanız, küçük bir e-ticaret sitesiyseniz ürünleriniz için fotoğraf çekmek çok maliyetli. Burada ne yapıyorsun? Ürünün fotoğrafını çekiyorsun. Bir tane mankenin oluyor. Bunu buna giydir diyorsun. Şlak diye. Sanki fotoğraf çekimi yapmışsın gibi giydiriyor. O yüzden de hayatı çok kolaylaştırıyor. Bunun dediğim gibi Virtual Try-On tarafında, yani bunun tabii tersi de mümkün. Sende sadece ürün fotoğrafları var ama mankenli fotoğraflar yok. O zaman bu fotoğrafı verip bunu yaratıyorsun. O da mümkün. Bunu zaten birazdan göstereceğim daha detaylı. Bir başka benim sevdiğim şey, bu mesela böyle belli bir konuya odaklanmış bir startup. Bu diyor ki bundan sonra fotoğraf çekimi yapmanıza gerek yok. Kıyafetlerin fotoğrafını koy siteye, mankeni seç. Aynen şöyle çalışıyor. Bir tane kıyafeti yükle, bir tane manken seç, ondan sonra content gelsin. Ve bunun güzel tarafı ne? Şu an mesela gene büyük bir marka olduğunuzu düşünün ve dünyanın 10 farklı ülkesine, 4 farklı kıtasına satış yapıyorsunuz. Asyalıların beden ölçüleri farklı. O yüzden Asyalı modeller de farklı. O yüzden Asyalılarla ayrı çekim yapman lazım. Afrikalılarla ayrı çekim yapman lazım. Avrupalılarla ayrı çekim yapman lazım. İşte Türklerle ayrı çekim yapman lazım. İnanılmaz bir masraf. Burada hiç ona gerek yok. Diversity seçiyorsun, diyorsun ki işte Asyalı erkek kadın manken istiyorum. Biraz kilolu olsun kadın. Plus size olsun. İşte erkek de aşırı uzun olsun. Ondan sonra ürünleri giydiriyorsun direkt. Yüklediğin ürünleri ve senin istediğin diverse bir manken havuzuyla sana sanki fotoğraf çekimi yapılmış gibi bütün şeyleri veriyor. Bir yandan da tabii bunları çılgıncasına customize ediyorsun. Saçları öyle olmasın, makyajı böyle olmasın, öyle durmasın, böyle dursun. Hani full kontrol sizde oluyor. Bu Modifit.io da gene bu fit konusu.
Bunlar Interactive Fitting diye başka bir teknoloji geliştirdiler. Biraz önce bahsettiğimizde hatırlarsanız fotoğraftan sizin bedeninizi anlıyordu. Bu da belli ölçüleri gene fotoğraf yardımıyla size ölçtürüp arkasından belli markalardaki fitlerinizi sorup ona göre yaklaşık bir tahminde bulunuyor. Ondan sonra da birkaç denemeyle de bunu gittikçe öğreniyor. Ve gittikçe daha iyi çalışır bir hale geliyor. Bütün bu sistemlerde asıl ne diyelim bu işin patlayacağı, bu işin güzel çalışacağı yer ne zaman? Bu sistemlerin bizim kullandığımız günlük web sitelerine entegre olduğu zaman. Yani bizim kullandığımız günlük alışveriş yaptığımız sitelerde bu sistemler olduğunda asıl bu mesele patlayacak. O yüzden biraz daha bu işin başındayız. Bu da benim sevdiğim bir başka platform. Bu en bilinen platformlardan bir tanesi. Bu da promptla alışveriş yapma hikayesi. Yani search'ü görsel olarak değil, yazarak yapma hikayesi. Ne demek bu? İşte mesela diyor, işte Meksika'da bir geleneksel düğün için giyecek kıyafet arıyorum diyorsun, onları getiriyor. İşte kız kardeşimin işte bar mitzvahsı var, ona gideceğim. Ya da işte böyle bir çanta gördüm ama bu çantanın büyüklüğü küçük, bana buna benzeyen daha büyük bir çanta bulabilir misin? Mesela bu gayet arayabileceğim bir şey. Ya da işte ya bu ayakkabıyı çok beğendim ama malzemesini beğenmedim. Bunun deri olanı var mı? Çünkü bazen de bir şeyi beğeniyorsunuz ama malzemesini beğenmiyorsunuz. Ya diyorsunuz keşke bunun derisi olsaydı ya da keşke bunun denimi olsaydı. Onları yazarak arayabildiğin ve bütün interneti buna göre tarayan ve sana sonuçları satın alınabilir linkleriyle getiriyor. Yani diyor ki bak senin ürünün, aradığın ürün Topman'de var. Tıkla al. Bu da bizim tool, Refabric. Refabric aslında bir suite, yani birden fazla tool'u içeriyor. Temelde yaptığımız şey tasarımcılar ve moda markaları ve moda şirketleri için tasarım süreçlerini ve kalıp süreçlerini otomatize etmek. Ne demek bu? Birazdan göstereceğim. Promptla yazarak koleksiyon tasarlayabiliyorsun. İçerideki engine'i kendi datanla eğitebiliyorsun. Ne demek bu? Siz zaten 20 yıllık bir şirketsiniz. Son 19 yılın bütün koleksiyonları duruyor. O koleksiyonların hepsini bizim AI'ye yükleyip kendi tasarım anlayışına göre eğitip sonra da bana bu yılın koleksiyonunu yap, bu 19 koleksiyona bakarak ve şu trendleri de gözeterek diyebiliyorsun. Ve bunu da çok detaylı yapabiliyorsun. Göstereceğim şimdi. Direkt size tool'un içini göstereyim. Şimdi buraya girdiğinizde bu mesela bizim tool'un içi. İşte training, design diye farklı kategoriler var. Mesela bunlar diğer kullanıcıların şu an test ettiği tasarımlar mesela. Benim trainingimde mesela işte Cruise Collection Women's Wear diye mesela bir şey yüklemişim ben, bizim ekip.
Bunların hepsinde de engine'i eğitmek için kullanıyorum bunu. Sonra benim design history'me geldiğimizde buradan mesela design history. Mesela böyle bir gelinlik test etmişiz. Gördüğünüz gibi yanda bir açıklama var. İşte boynu nasıl olsun, detayları nasıl olsun. Aynen bir tasarımcı teknik nasıl bir kıyafeti tasarlarsa o detayda yazıyor. O detaya göre üretiyor. Arkasından da Training Models kısmında Fashion World'u seçmişim. Fashion World için yapıyoruz. Orada mesela ben training modeli değiştirirsem, mesela o training modele ben Calvin Klein yazarsam, o zaman Calvin Klein'ın stilinde bir gelinlik tasarlamış oluyorum. O yüzden training model o işe yarıyor. Buradan istersem dediğim gibi modeli değiştirebiliyorum. Arka planı değiştirebiliyorum. Gene promptları yazarak. Ya da farklı versiyonlarına bakabiliyorum. Mesela işte böyle mi olsun, böyle mi olsun, yoksa böyle mi olsun gibi. Şey tarafında, yani mesela photoshoot tarafında mesela bir tane manken seçip, bir model seçip buradan bu modelin üzerine bir kıyafet seçip, mesela şu asset, İnternet bağlantısı birazcık yavaş burada ama inşallah çalışır. Mesela burada ben bir görselde değiştireceğim kısmı seçiyorum. Ondan sonra oraya giydireceğim kıyafeti veriyorum. Onun yerine onu giydiriyor. Böylece photoshoot'u yaratıyorum. Bütün bir koleksiyonu yaratıyorum. Ve bunları yaparken de, şimdi burada biraz internet yavaş, o yüzden çalıştıramadım ama yani internet gerçekten yavaş. Evet, yani genelde bu tool'da da mesela aşağıda yazdığı gibi çok basit komutlarla koleksiyonu yaratıyorsun. Sonra bizim tool'ları kullanarak o koleksiyonu optimize ediyorsun. Nedir işte buna düğme ekle, buna kemer ekle, bunun paternini değiştir. Bunu işte daha ince bir kadın üzerinde göster, daha uzun bir kadın üzerinde göster. Bunu ya da mesela bir koleksiyon tasarlayacaksın diyelim, kışlık koleksiyon tasarlayacaksın. Şu an ilkbahar çalışılıyor. İşte mesela bu yılın trendlerine göre birazcık da şu stile, şu training model stiline uygun bir koleksiyon yarat diyorsun. Buna ne yapabilirim ben? Atıyorum rakiplerimin bütün tasarımlarını yüklerim. Rakip markalarımın. Derim ki bunlardan farklı bir şey yarat. Bunların hiçbirine benzemeyen bir şey yarat. Burada kullanılan tarzların hiçbirini kullanmasın benim koleksiyonum. Ya da tam tersine işte geçen yıl bilmem nenin koleksiyonu çok satmıştı. O koleksiyondan ilham almak istiyorsun. O koleksiyonla modeli eğitiyorsun. Sonra üzerine kendi şeylerini eklediğin zaman sana bütün tasarımları hem de fotorealistik bir şekilde veriyor. Arkasından koleksiyonu tasarladım, bitti. Bu sefer onun photoshoot'unu yapmak istiyorsun. Giriyorsun, manken seçiyorsun, kıyafetleri seçiyorsun, sana photoshoot'u yaratıyor. Sonra da bütün bu tasarımların teknik kalıplarını veriyor. Şu anda teknik kalıp kısmını geliştiriyoruz.
Ve bu sayede de normalde mesela tasarım üretim süreçlerinde böyle %50'ye kadar optimizasyon sağlayabiliyoruz. Yani harcanan kaynak, insan kaynağı ve zamanı yarıya düşürüyoruz. Hem de atık miktarını azaltıyoruz. Çünkü kalıplama, bütün o denemeler için harcayacağın fiziksel kaynağı azaltmış oluyorsun. O yüzden de AI gördüğünüz gibi birçok farklı alanda moda konusunda dünyayı değiştirecek şeyler oluyor şu an. Aradığımızı bulmamız kolaylaşacak. Bir şey takip etmemiz gerekiyorsa onu bizim için takip edecek bir asistanımız olacak. Alışveriş yaptığımız tüm sitelerde yazı yazarak bir şey, yani kendimizi anlatarak, sesle de bu arada çalışıyor. Sesle ne istediğimizi söyleyeceğiz. Site bizim aradığımız şeyi direkt önümüze getirecek. Sadece öyle kırmızı alt bilmem ne değil de malzemesine kadar, detayına kadar her şeyi yazabileceğiz. Üretim tarafındaysak da hem tasarım sürecinde, hem kalıp sürecinde, hem foto çekim, video, yakında video da geliyor. Video yaratım süreçlerinde hazır virtual insanları kullanarak hem modelleri test edebileceğiz, hem kıyafetleri test edebileceğiz, hem koleksiyon yaratabileceğiz, hem sonra bunların fotoğraf çekimlerini, sosyal medya contentlerini, e-commerce contentlerini yaratabileceğiz. Ve bunlar için ne gerçek mankene ihtiyacımız olacak, ne çekim yapmaya ihtiyacımız olacak. Sadece bir tool kullanarak bütün bu içerikleri yaratıp yönetmemiz gerekecek. O yüzden de AI ile beraber dünya çok değişiyor. Moda çok değişiyor. Bu 10 startup bu konunun şu an en çok konuşulan 10 startup'ı dünyada. Biz mesela Louis Vuitton'un Accelerator programına kabul olduk ve birçok luxury markayla şimdi globalde çalışmaya başladık. O yüzden de dünya bu tarafa doğru gidiyor. Eğer siz de bu konularla meraklıysanız lütfen biraz kafayı bu tarafa doğru çevirin. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.